Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte toprak metal böcek toprak evde saklambaç oynadık. Ödüllü cezalı saklambaç oyunu <coughs> izliyoruz. O zaman videomuza başlayalım. Ya ben bunu yazı yazıcıyı kapatmadım.
Evet arkadaşlar, efsane bir video sizlerle. Bugün evin içinde bu gördüğünüz dört beş odada saklambaç oynayacağız. Ve bu oyunun sonunda kazanana beş bin T L ödül.
He. Obo.
Vallahi
Kaybeden dışarıda biliyorsunuz diz boyu kar var.
yirmi beş bin var bende.
Kar banyosu yapacak. Yani bu videoyu, bu videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü videonun sonunda efsane bir ceza var. Kaybeden kişiyi kara oturtacağız ve karla onu yıkayacağız arkadaşlar. Oyunun kurallarını anlatıyorum. Dışarı çıkmak yok. Buradaki giriş odamız var. Malzeme odası, banyo. Buradaki odayı kullanabiliyorsunuz.
He.
Ben sürekli ebeyim. Saymaya başladıktan sonra otuz saniye saydıktan sonra iki dakika içerisinde sizleri bulmaya çalışacağım.
otuz saniye değil, saniye.
En son bulunan kişi kazanmış olacak.
Tamam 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 güzelmiş bari.
Herkes saklanacağı yeri düşündü mü?
Vallahi toprak.
O zaman İlayda, bu video için izleyen arkadaşlarımızdan efsane bir
Bekliyoruz.
like'ları attıysanız arkadaşlar ben hemen saymaya başlayacağım. Bu arada arkadaşlar kendilerini kameralarıyla çekecekler. otuz saniye sayma için dışarıya, pardon dışarı demişim, e, sınıf kısmına geçiyorum ve burada saymaya başlıyorum.
Lan toprakla yemenin şeyi mi var? Artı bir tipe bak.
Kameraları hazırlayın ve oyun başlasın. bir, iki, üç, dört, beş.
Kameraman çok hızlı sayıyor.
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. İlayda'ya bak. <laughs>
Eğer güzel bir yer bulamazsam maalesef kar banyosu yapacakmışım.
Karvan.
O yüzden şimdi arkadaşlar burada şöyle bir tane abimiz var. Ben bunun arkasına geçmeyi düşünüyorum. Arkasına geçersem belki burada bir tane boşluk var. Yani belki beni yakalayamazlar.
Selam abi.
O yüzden benim şimdi burada kitaplık falan var. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Şimdi burada bir sürü kostümler var. Ben bu kostümlerin arkasına geçmeyi düşünüyorum. Bence e, bir tane boya deneyelim.
Arkadaşlar başlıyor. Aa, böcek. Arkadaşlar spor salonu burada var. Arkadaşlar burada bir boşluk varmış. Buraya girdim.
Öyle oğlum, nereye gitti?
Ekmek vereyim mi anneciğim?
Söbe.
Hayır.
Sıcacık.
Evet arkadaşlar, şu an hepsi de saklandı.
Ne diyor?
Ama bilmiyorlar ki bu oyunun ustasıyla oynuyorlar. Ben yıllarca saklambaç ustasıydım.
Ya he he.
Şurada kesin birileri vardır.
Ya hayır ya. Ben saklanamadım ya.
İlayda ilk elenen kişi oldu. Şimdi diğerlerini bulacağım İlayda. Sen e, geç koltuklara aç otur.
La İrem'i nasıl bulamadım?
Malzeme odası. İşte sanki birileri var gibi. Burada kimse var mı?
Evet var. Toprak.
Uuu.
Emir'e bak Emir'e.
Arkadaşlar sanırsam burada kimse yok. İçeriye gidelim. Buraya kimse gelmemiş, garip. Şurada mısın? Burada da değil.
Arkadaşlar az önce benim dibimden geçti ama beni göremedi. Şu an çok mutluyum ya yakalanmadığıma. Arkadaşlar az daha yakalanacaktık.
Evet.
Çünkü şu taraflarda bir yerde dolaştı. Oh.
Arkadaşlar Artum'un kamerasını nasıl görmedi?
Biraz yavaş oğlum.
Değil mi ya?
İlayda. İyi saklanmışlar kız.
Niye öyle oldu anlamadım.
Kendine bir mal benmişim diyor.
Burada da yok.
Ya, ya.
İrem'i de yakaladık İlayda. İkide iki ile devam ediyoruz.
Ay pardon. <laughs> Dalmışım arkadaşlar.
Şimdi diğer çocukları bulmaya. Şimdi geri kalan üçü de buradadır kesin.
Yo, orada değil, bir tanesi.
Çocuklar. Burada mısınız? Korkmayın, bir şey yapmayacağım. <laughs> Nerede lan?
Hello neighbor mı? Baldiniz. Oren.
Selam, ben Adal.
<laughs>
Selam, benim adım Cafer. Boyum bir on. Toprakta yakalandı arkadaşlar. Aa.
Selam, ben Adal.
<laughs> Selam, benim adım Cafer. Boyum bir on. Toprakta yakalandı arkadaşlar.
Benim adım Cafer. Boyum Miro. Gözlerimin rengini bilmiyorum.
Ana oraya gitmiş.
<laughs> Emir'i de yakaladık arkadaşlar.
Okula geleceğim. Hı?
Evet, dördünü yakaladım.
Kadı atı.
Okula geleceğim mi?
Kamera da oldu.
Çocuklar dördünü yakaladım. Atıf çık.
Niye?
Öyle.
Ha bu tablet yüzünden gitmiyor değil mi?
Atıf. Lan sen burada mıydın?
Evet. Kazandın mı?
Lan ben buraya baktım az önce.
Ya ben buraya sonradan geldim ya. Başka bir yer.
Vay hain vay. Yer değiştirmiş arkadaşlar. Bu kuralda var yani böyle bir şey.
Oha.
Atıf ilk oyunun kazanan oldu ve bir puan aldı.
Kazandın mı?
Çünkü önce ben, öncesinde ben kazandım.
Evet, Atıf bir puan aldı çocuklar. İkinci tur için hazır mıyız?
Atıfa bak.
Çok da bence farklı yerlere saklanıp biraz daha yaratıcı olabilirsiniz.
Çekirge gibi her yere uçuyor.
Çünkü ödül beş bin, ceza kar banyosu.
Kara, kar banyosu yapmak istemiyorum. Çok üzülüyorum. <laughs> Çok üzülüyorum.
Evet çocuklar, saymak için banyoya gidiyorum. otuz saniyeniz başladı. bir, iki,
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı,
Evet arkadaşlar, şimdi birinci turu ben kazandım. İkinci turdayız arkadaşlar. İnşallah yani ikinci turda kazanmayı düşünüyorum. Arkadaşlar burada valizler var. Acaba valizlerde bir tane duvar yapıp onun arkasında mı saklansam?
Çok heyecanlıyım. Bu sefer turu ben kazanacağım.
yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Arkadaşlar bir de dik çektim ya az önce. Şey oldu. Kamera çok kötü gözüküyormuş. Ben de o zaman yan çekeyim dedim.
Herkes saklanacağım yere saklanmış.
Anne, ıslak mendille benim şeyimi silemeyeyim mi?
İkinci tur. Bari güzel geçsin dedim.
Ama kapatıp öyle silmek lazım.
Zor yer buldum. Herkes yerimi kaptı ya.
Biliyorum. Bundan sonra.
yirmi dokuz ve otuz. Önüm, arkam, sağım, solum, sol.
otuz bir. elli saniye oldu, sen otuz diyorsun. Aa, bir dakika geçti.
Bunlar gerçekten gerizekalı arkadaşlar. Buradan bas bas bağır sesleri geliyor.
Ya görmüyor mu onu ya?
Evet. Ne yapıyorsun lan salak? <laughs> Bütün vücudun görünmediğini mi sandın
<laughs>
Ya of ya, ben bulamadım ya.
orada? <laughs> Abi geç içeriye, bekleme salonunda otur. Şurada sanki bir kafa daha gördüm.
Evet orada var.
Bir kafa daha gördüm.
Ya of ya. Of. Hayır ya.
İrem de yakalandı. İkide iki.
Ya, ikide iki adam ya, helal olsun.
Malzeme odasını bitirdik. Buradan bazı sesler alıyorum arkadaşlar.
Atım. Atımın tipe bak.
Atıf sen az önce şuraya saklandın dedim. Ben buraya baktım ama yoktun. Bakacağız şimdi, dur. Sınıf tarafında kimse var mı?
Ne? Yok.
Burada da yok.
Gitmeyeceğim.
Niye?
Öyle.
Ne demek gitmeyeceğim?
Çocuklar neredesiniz? Çıkınız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Emir'i de yakaladık. Burada da kimse yok. Arkadaşlar İlayda ile Toprak.
Gideceğim, gitmeyeceğim bir şey yok.
Tamam mı?
Hadi tez ol.
Gideceğim.
Allah Allah.
Tamam.
Ya İlayda nereye? İlayda nereye saklanmış? Bu İlayda ile Toprak gerçekten iyi saklanmışlar bu sefer. Oha!
Giymek lazım, geç kalacak.
Tamam. Nerede?
İlayda burada da değil. Yok artık ya!
Hayır ama çok iyi saklanmışsın.
İlayda, yemin ediyorum harika bir yer.
Evet.
Çünkü buradan böyle döndüm gittim. Müthiş.
Ama kaçırdığın nokta var, ben sen gittikten sonra buraya geldim.
Ya başka yer değil.
Evet.
Pislik.
Selam, ben Ada.
Ve kazanan Toprak oldu.
Woohoo, toprağa bak.
Arkadaşlar, oyun gerçekten heyecanlı oldu. Atıf, Atıf bir puan, Toprak bir puan ve geri kalanlar sıfır puan.
Sayıyorsun. Evet.
Sıfır.
Son, son üç turumuz ona göre.
Oh yeah.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya şuraya saklandım. Çiçeğin o saksısı var ya. Ona yaslandım bir düşüyorum, öyle bir ağrıyor ki.
Ama değil, Toprak kazandı.
Arkadaşlar, ya şey istiyorum ben, kameraman ne olur on saniye daha ekle yapabilirim. Gerçekten ben kamerayı başlatamıyorum. Evet, o kadar saklanamadım ya.
Tamam o zaman yavaş sayacağım otuz saniyeyi. Ee, hazır mısınız?
Evet, olur, olur.
Yine sınıf köşesinden saymaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört,
Ben niye saklanacağım? Şuna bak.
Arkadaşlar üçüncü turdayız. Bu seferki sıra kostümlerimizin arkasına saklanacağım. Bir dakika, şu kutuları şöyle tutacağım. Saklanamıyorum. Şimdi Toprak seni görürse beni görmez. Bak şöyle yapalım. Seni göreceksin zaten bir puanın var ya. Ben de puan alacağım.
Hayır ya.
Sen düşünecek bak.
Arkadaşlar. Hadi. Da, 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 da.
Telefonu burada unutmuş arkadaşlar. Bu iki tarafta koltuk arkasında kimse yok. Çocuklar korkmayın, bir şey yapmayacağım. Çıkın.
Lan sanki bıçaklıydı.
Yani ya niye buraya bak?
Atıf
Arkadaşlar yakalandık.
Evet.
Atım, atım çok güzel ya.
Şimdi
Helal olsun.
zaten saklanacakları pek bir yer yok. Burada valizlerini falan ayarlamışlar. Burada değiller sanırım. Gidelim. Dani!
Ama haksızlık var ya.
Gittim mi sandınız?
Yakalandık arkadaşlar.
Arkadaşlar gitmiş numarası yaptım. İki sazan da kafayı uzattı hemen.
Ya ben gözüküyor muydum?
Sen de görünüyordun. Evet, İrem ve Emir kaldı. Şimdi İrem'i bulma vakti.
Umut geç kalacağım oğlum.
Burada değil, burada da değil. Çocuklar İrem'i gördünüz mü? Oradan birisi çıktı. Alo, alo, alo.
<laughs>
İrem'i de yakaladık.
Umut dedim.
Ne?
Hadi.
Bravo, oyunun kazananı
Tamam yiyorum.
Oğlum yiyorum değil artık bitir.
Ben iğrenç mi kaldım?
Sen ve İrem kaldınız sadece kazanamayan ve son iki tur İlayda.
Ben hasta olamam.
Yani
Arkadaşlar yardım edin.
çok iyi saklanman lazım. Toprak.
Ya ben çok iyi saklandım ya.
Son iki tur ya.
Biz çok biz çok biz çok biz çok mantıklı saklandık.
Son iki tur. Son iki tur. Arkadaş.
Toprak zaten bir puan almıştı ya. O çok gözükebilir bir şekildeydi. Ama kandırıldık, dolandırıldık. Her zaman iyi
Arkadaşlar dolandırıldım ben. Arkadaşlar gözümün önünden geçti. Hala görmedi.
Ben bugün...
Pilav yedim.
yedim.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
Son iki tur. Şimdi e, puan olmayan İlayda ve İrem kaldı. Burada e, ekip diğer ekipten bir tanesi bir puan daha alırsa iki puanla zirveye oturacak ve beş bin T L'ye yaklaşacak. İrem ve İlayda da kar banyosuna yaklaşacak.
What the fuck? Arkadaşlar videomun sonuna geldik.
Sizler için son iki tur için yeniden sayışa geçiyorum.
Görüşürüz. Sayonara.